YouTube. Hemen like. 4 e-sporcu, bir tane de Elite 500. YouTube. Hemen seri like. Gene E başlayacağım eğer adam yakın kalırsa. Vlad karakteri direkt sıkıntı çar da.
Minions have spawned.
<laughs> Bende de var. Net yapacak ya bu. Bu kötü oldu. Yıldırımı vurdurmayacaktık. Büyük hata kanka.
Has reconnected.
<laughs> TP'si de yok. Şimdi Zac var. O zaman şöyle bir yere atalım. Belki buradan gelir. Okey. Yük için gidiyor zaten de. Q tuttursak da iyi olur yani. İkisi de mi değildi lan? Aa, sen onu alamayacaksın. Ya da alacağım mı? Ya arkadaşlar burada kaçsam kaçarmışım ama kaçma psikolojisine girdim o yüzden <laughs> yani adam öldü zannettim, o yüzden kaçmaya baktım, orada da biz de öldük.
Abi adam gerçekten 1 HP falan kaldı.
Anla ki oldu bir tık. Q'yu random attım yani, beynim orada durmuştu çoktan. <laughs> Harbi 1 HP kaldı. Adamla CS'lerimize bak ya. Düz atak niye atmadın? Attım ya oğlum. Atak atacak mesafem yoktu yakında, o yüzden Q'yu salladım. NT. 4 mi de dakika 5. Okey okey okey. No, no problem, no problem. Baba böyle şeyleri sever. Ben severim böyle şeyleri. Yeter ki gelin. Yeter ki gelin. Ben severim. Ben KDA player değilim kardeşim. Ben ölürüm de sıkıntı yok. Yeter ki plays yapalım. Enayi Zed bu arada gerçekten mal ya. Ölmezdi istese. Aldı lan onu. Bir yük alabilir miyim diyeceğim.
Aa! Oh! Aa oh! Dakika 7, çocuğun CS 17. <laughs> Gerçekten aram şu an ama ya. Bu kadar da ödlek olunmaz kanka. Azıcık delikanlı ol da kapış bende. Şurayı bir tık kırpayım öyle gideyim. Ama alıyoruz zaten ya. Aa, yükü alamadık.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Yok artık ya. Okey. Bir tane hit atsa.
You have been slain.
Gelip W atacak sadece. Ben bu oyun agresif oynamadan duramam. Parma vurdu herhalde. Bir tane W atacak kanka. Gerçi adam benim hasarımı nereden hesaplasın, o da doğru.
You were meant to be broken.
Abi safe oynamam. Ben de agresif oynayacağım. Sokarım böyle işe ya. Adam istediği gibi oynuyor. Gitsinler Jhin'e dive atsınlar o zaman. Böyle oyun oynanmaz kanka. Umurumda değil benim. Ya babaların nerede paşam? 4 tem dip at, ben seni gene 1v1'de alırım. Güzel oldu. Buradan da 2 plate bize katlamazsa tabii. Atmadı.
Ya kule 2 hit nasıl attın bana oradan an? Ya bu oyun full agresif ya. Ben geri durmam. Çok sinirlendim. YouTube. Bak size özel hep agresif yapıyorum. <laughs> Hep kazandığım maçları atıyorsun. Bak sürekli ölüyorum ama zevkli geçiyordur bence. Hep agresifiz bak. Ah be oğlum ya.
Your team has destroyed a turret.
Zed döner dedim belki de yok. Bir tek abartı denedim. Enti. Bir edik denedik olmadı. Çok hoplatma zıplatma olduğu için hareket edemiyorum.
Your team has destroyed a turret.
Gerek yoktu sanki. Yo denedik işte oğlum. Farkımız olsun. Elit eksi 500. <laughs> Elit 200. Ya skoruma bakmıyorum. Ben böyle eğleniyorum.
Unstoppable.
Agresif oynama hoşuma gidiyor şu an. Çünkü oyun free win. YouTube'a özel. Elit 200'e gidelim mi? Elit 500 kim ki? Arçe'nin hocası. <laughs> Doğru bu arada, Arçe'nin hocası. Biraz yürüsün diye bekledim de.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. You have slain.
Arçe'nin hocasına Air Blade şekli misali. Biraz tankladım şey gitmesin diye de.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Aa yakın. Oğlum bu oyun ne kadar agresif oynadık lan.
You have been slain.
Hiç bak adamlar var mı yok mu? Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey.
Ace.
<laughs> Şimdi taba basıyorum, takım skorlarına bakın kim sadece ölmüş. Bir tek ben ölmüşüm takımda.
Your team has destroyed.
<laughs> <laughs> Takımda sadece ölen benim. 10 kere. GG. YouTube. Bak sizin için 10 kere öldük. Ama eğlendim. Samimi söylüyorum, eğlendim. Bir tane yaptım ya, ayağa çabuk biri daha aldı Yone. Pişman ettik. Önceki el Zoe ile taşıdı, buna biraz daha sinirliyim. Ama o diğer sıkıntı. 2v1 atmak zor. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bırak lan kemanı. Benimle konuşacaksın. <laughs> O da W açtı. Atmıyor ya Q'sunu dodge'lamak için falan da. Okey. Okey.
You have slain an enemy.
E bu da öldü.
An enemy has been slain.
Oo ben çok çok canım azaldı lan.
You have been slain.
Nereden yedim lan o sarı? Lan bu ne oğlum? Beyler niye parti var burada? <coughs>
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oo. Okey. Okey. Daha zorlamayalım burayı. Çok fazla ya kanka. Onu bile dodge'luyorum ha. <laughs>
Slain an enemy.
Ne oldu lan? Zoe oynuyordun. Karşındaki yönü aptaldı tabii ki. Taşıyordun o zaman. Ben benzemem kardeşim. Aleykümselam.
An ally has been slain.
Ulan gene yiyoruz değil mi içimdeyken onu?
Shut down.
Öldüm kanka. Bu ne lan? İyi, Lulu öldürdü bari. Mal. <laughs> Güzel. Kötü oldu da. Neyse okey. Böyle hocayamadı. Arama döndü harbiden yani. Dakika 8 16 kill var oyunda. Yine babası geldi. Bir de komboyu yanlış attık. Adama E atacaktım. EQ'luk saldırı hızım yok da E atabilirdim. NT. Oto atak bir de E kaçtı. Arada kaldım atsam mı atmasam mı diye. Oy. Ya oğlum. Ne lan bu kalkan? Yok artık ya. EQ R hasar atmıyor ya. Deliriyorum ya. Kulenin tam ucunda kalıyor. EQ R hasarını atmıyor. Neredeyim lan? Takıldı çar. Anladım abi. Bir daha beklerim. Ha, çağır oğlum babanı. Ah, nasıl kesemiyorum lan? Hey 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 hey. Hey hey. La yeter la, bu slow ne ya? Ne oğlum bu? <laughs> Oo, Jhin. Kaç tane alıyorsun lan, bize de bırak. Ya Lulu ananı avradını kanka.
Lulu vs 9. Monitörü falan kıracağım şimdi bak ya. Ah. Oğlum ben niye bu oyun çok şanssızım? Tutsa gene atıyor multi multi. <laughs> Aha. Yatın oğlum. İyi. Oyunu bitiren hamle. Takım Drake almayı düşünüyordu. Baba Hansuo dedi ki hayır dedi, oyun bitebilir dedi. <laughs> Diyeceğim. <laughs> Video kapa.